Bir yokmuş.
Video açık mı?
Bir varmış, bir yokmuş.
Anne, video açık mı?
Açık. Üç tane gölge varmış böyle.
Anne bitmemiş.
Evet, bitmemiş aşkım. Ben bitti zannetmişim.
En iyisi bir şey olur.
Anne gölge, abla gölge, bir de bebek gölge varmış. Bebek gölge çok yaramazmış. Annesiyle ablasını beklemeden koştur koştur yolda gidiyormuş. Sonra abla gölge de koşmaya başlamış. Anne gölge onlara demiş ki, arabalar geliyor yavaş, arabalara dikkat edin demiş.
Oy ben
Kenardan kenardan koşun demiş. Umay, araba geliyor, ambulans geliyor, bekle. Bekle. Ambulans geliyor.
taksi geldi.
Sonra bebek gölge arabayı görünce annesinin elini tutmuş. Ama abla gölge hala annesinin yanında yürümüyormuş.
Çünkü ben bebek değilim.
Ama abla gölgesin. Abla gölge yaramazlık yapmaya devam edecekmiş.
Hayır.
Ama annesi de buna izin vermeyecekmiş. Arabalar gelmeye devam ediyormuş. Bir o taraftan, bir bu taraftan arabalar geliyormuş. Bebek gölge annesini çekmeye başlamış. Kenara kenara çekmeye başlamış. Hiç tanımadıkları bir kapıya doğru gitmiş. Ama annesi demiş ki, biz onları tanımıyoruz İloş. Biz orayı tanımıyoruz.
Kimin acaba?
<coughs>
Ben tanımam çünkü kimin acaba?
Evet, İloş sonra oradan geri dönmüş. Sonra üç gölge yan yana evlerine doğru ilerlemeye başlamışlar.
Ama bak o da pamuk görmüyor.
Çünkü parkta abla gölge demiş ki, benim karnım acıktı, eve gidelim.
Anne bak bala. Anne bu.
İloş da parkta para bulmuş. Umay kenara, Umay kenara. Bu gölge kardeşler <laughs> bir türlü el ele tutuşmuyorlarmış. Bir de bebek gölge varmış.
Tut.
Bir de bebek gölge varmış.
Tuttuk.
Evet, bu abla gölgeyle bebek gölge el ele tutuşmuşlar. Bir de küçük bebek gölge varmış. Kenara, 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 kenara.
Daha küçük ama. Aa. Bu ne anne? Babası.
Sonra bebek gölgeler giderken yolun kenarında bir tane kedi görmüşler.
Evet tut. Ben tutayım o zaman. Ay sen tutma.
Tamam, annesi tutsun diyor.
Yavaş yavaş, arabalar hızlı geçiyor, yavaş. Yavaş. Annesi sürekli bu gölge kardeşlere diyormuş ki çocuklar arabalar geçiyor. Çocuklar arabalar geçiyor.
Aa, bizim evimiz.
Evet ve evimiz yolda göründü.
Evimiz bizim.
İloş yine koşmaya başladı. Annesi de peşlerinden koştu. Peşlerinden koştu onları yakalamak için. Kenara.
Kenardayım. Anne.
Hadi. Annelerini sürekli bağırtıyorlarmış yolda. Bağırtıyorlarmış. Asla annelerini dinlemiyorlarmış. Anneleri çok üzülüyormuş.
Anne çantamı koy. Çantamı koy.
Tamam, anahtarı bulayım.
Anne çantamı.
Kızım bu çantama sığar mı? Geç kenara. Hadi şöyle geçin. Geç, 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 geç. En sonunda evlerine gelmişler ve masal da burada bitmiş.
<laughs> Çok güzel.